Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'in on ikinci haftasında sahasında Corendon Alanyaspor karşı karşıya geldi. Bordo Mavililer bu mücadeleden bir ila birlik skorla beraberlikle ayrıldı. Karşılaşmanın ardından Bordo Mavililerde Fatih Tekke açıklamalarda bulundu. İşte Tekke'nin sözleri, oyunun ilk bölümünde ön alan baskımız fena olmadı. Hazırlanış açısından karşılaştığımız oyunun hiç alakası yok. Olumlu bir şey konuşamıyorum. Beklentimizin çok çok altında bir maç. Herkesin beklentisi farklı ama ben hep söylüyorum. Akyazı'da Trabzonspor teknik adamı bir puana iyi dememeli ama bu oyuna bir puan çok çok iyi. Performansı artırmalıyız. İyi savunamazsanız her takım oynuyor, oynuyor yani. Müsaade ederseniz herkes oynuyor. doksan dakikada öne çıkan bir oyuncu söyleyemiyoruz. Bir puana iyi demek zorunda kalıyoruz. Oyuna bakarsan iki puan kaybetmedik. Sakatlar ve cezalılar var. Bizim takımımız yere sağlam basmak zorunda. Bizim gücümüz bir arada oynarsak, performansımızın hepsini verdiğimizde işler biraz kolaylaşıyor, çok kolaylaşıyor diyemiyorum. Kendimi de katarak hepimiz beraber iki puan kaybettik. Üzgünüz.